Emekliye bayram müjdesi. Ödemeler başladı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala milyonlarca emeklinin bayram ikramiyesi hesabına yatırılıyor. Ödemeler 8 Temmuz'a kadar sürecek. Emekli bayram ikramiyeleri bu yılda Kurban Bayramı öncesinde emeklilerin hesabına yatırılıyor. Ödemeler 8 Temmuz'a kadar sürecek. Emeklilerin bayram ikramiyeleri ödenmeye devam ediyor. Maaş tarihleri 17-21 Temmuz arasında olan 4 A'lı işçi emeklileri için ikramiye ödemeleri dün başladı. 22-26 Temmuz tarihlerinde maaş alanlara ise ikramiyeleri bugün ödeniyor. Maaş tarihi 2-5 Temmuz arası olan 4 C'li memur emeklilerinin de ikramiye ödemeleri bugün tamamlanacak. Ödemeler 8 Temmuz'a kadar sürecek. 4 B'li Bağkur emeklileri için ise ikramiye ödemeleri yarın yapılacak. Ödemeler 8 Temmuz'a kadar devam edecek. Daha önce 1100 lira olarak ödenen ikramiye bu bayramda da aynı miktarda hesaplara yatırılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.